Bir kişi polis memurunun beyanıyla başka herhangi bir husus olmadan 15 gündür tutuklu. Eda Saraç olayın olduğu gün İngiliz Down sendromu çocukların sahneleyeceği Hamlet oyununa yetişmeye çalışıyor. Harbi Ordu Evi'nin yan tarafından herkesin ulaşımına açık bir yol olan yerden geçmeye çalışırken orada farklı bir program olduğu gerekçesiyle kendisi önce bir durduruluyor. Kendisi hiç göstermesine gerek bile olmamasına rağmen diyor ki benim diyor oyuna yetişmem gerekiyor. Bakın biletim de bu. Gitmeye çalıştığım sahnede birazcık ötede. Yani aslında o yolu kullanmak zorunda kendisi. O gün Cumhurbaşkanı'nın katılımıyla bir program olduğu dile getiriliyor. Yarım yamalak. Kendisini polis olarak tanıtmayan kişiler yapıyor bunu başlangıçta. Üstünü ve çantasını arıyorlar. Bunlar da haksız aramayı oluşturuyor maalesef.
Sivil kıyafetliler mi?
Sivil kıyafetliler. Kendilerini tanıtmıyorlar başta. Sonrasında daha sert söylemler oluyor. Kendisinin oradan geçemeyeceği sert bir dille söylendikten sonra kendisi de hayıflanarak tamam diyor, nereden geçebilirim o zaman diyor. Kendisini Şişli Kongre Merkezi'nde bulunduğu yerin tam arka tarafında kalacak şekilde, yani yaklaşık bir 2,5-3 kilometre neredeyse yolu yürümesi söyleniyor. Harbi Ordu evine giriyor. Kendisi aynı zamanda bir asker ailesi üyesi. Buradan bir geçiş var mıdır diye. Görevliler de diyor ki buradan da bir geçiş yok. Tamam diyor, kendisi çıkıyor. Bu yolu yürüyeceğim diyor. Başladığı an itibariyle biz sonradan öğreniyoruz. Cumhurbaşkanı'nın koruma ekipleri içerisinde olduğu belirtilen bir kadın polis memuru, fiziği de Eda Hanım'ın çok üzerinde. Fiziki güç kuvvet uygulayarak Eda Hanım'ı gözaltı işlemi yapıyorlar. Ters kelepçeyle birlikte takribi bir 40 dakika orada sebepsiz yere bekletiliyor. Gözaltı aracının içinde adli bir amire veya adli bir makama bir bildirim yok. Neden gözaltına alındığına ilişkin bir bilgilendirme yapılmıyor. Hakları hatırlatılmıyor. Yakınlarına veya avukatına haber verilmiyor. Maalesef ki yere yatırılıyor. Hem kaburgasına bir darbe alıyor, hem diz kapaklarında ekimozlar oluşuyor sonrasında. Bilekleri zaten plastik kelepçe kullanıldığı için hem kesiliyor hem daha sonrasında et kesiği dediğimiz morarmalar oluşacak şekilde ekimoz oluşturuyor. O sırada kendisi hakkında gözaltı işlemini yapan polis memuru Cumhurbaşkanı koruması olduğu iddia ediliyor. Halen daha iddia diyoruz. Bir tutanak tutuyor ve tuttuğu tutanak içerisinde Eda Hanım'ın küfür ettiğini, Cumhurbaşkanı hakarette bulunduğunu iddia ediyor. Takdir edersiniz ki birden fazla polis memuru var. Eda Saraç'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiğini iddia eden gözaltı işlemini yapan polis memuru haricinde buna tanıklık yapan, buna ilişkin bilgi veren kimse yok. İddia olunan eyleme veya söyleme ilişkin birçok kişi olmasına rağmen çevrede tanık olan herhangi bir kimse yok. Bu konuda bilgisine başvurulan kimse de yok. Bu konuda bir kamera kaydı da bulamadı polis teşkilatı. Sözlü olarak delil mahiyetinde olan, bakın çok önemli, somut, şüpheden uzak herhangi bir başkaca delil yok.